Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim Arif'le Minecraft oynayacağız. Arif sendeyiz.
Evet arkadaşlar, bugün elmas ya da zümrüt çukurlarına gireceğiz.
Ben zorlaştıracağım işini. Bakalım en çok kim kim daha kısa sürede dışarı çıkacak. Arif, elmasa gir bakalım.
Tamam.
Ben zorlaştıracağım. Şimdi ben de geliyorum zorlaştıracağım için.
Evet.
Yana dön ve suyun en altına kadar git.
Tamam, gidiyorum.
En altına kadar git.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu an iniyoruz.
Çok yaklaştık.
Evet arkadaşlar. Sadece düz bir tane yol var. Sadece oradaki taşları kırabiliyor. Başka bir tane bile yol, taş kıramaz. Taşları kırmadan çıkmaya çalışacak.
Gördüğünüz gibi geldik.
Dümdüz bir tane yol var. Sadece oradaki taşları kırabilir. Şu an benim yaptığım gibi. Benim yaptığım taşları kırabilir. Burayı da kapatayım.
Evet, geldik.
Arif çık.
Evet arkadaşlar, şu an çıkıyorum.
Sadece düz yoldakileri kıracağına başka bir yerden kıramazsın Arif.
Tamam.
Sesini duyalım. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, acaba bizi ne maceralar bekliyor.
Abi. Bekle. Abi. Abi. Bekle.
Bizi lütfen e, izlemeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Kalp atmayı da unutmayın.
Bu, ya, yarın da kuzenim Arif Erdem'le oynarız belki. Hadi Arif, bekliyoruz seni.
Tamam, çıkılalım.
Çok zor şeyimiz arkadaşlar. Siz olsanız siz de zorlanırsınız. Şu an bizi göremiyorsunuz ama çok zorlanıyoruz.
Arkadaşlar internet sıkıntı olabiliyor arada bir. Kuzenim Arif de bir tane YouTube açacak herhalde. Değil mi Arif?
Evet.
Ona da abone olmayı unutmayın.
Çıktık.
Arkadaşlar gerçekten çok zordur.
Bakalım iki dakika elli saniyede çıktınız.
Ama çıktık. Ee,
Şimdi ben giriyorum, siz zorlaştırın.
tamam. Hadi bak.
Bayağı da derin kazmışız ha. Üf. Benim bunun içine attığım hala çöpler daha var mı? Varmamış herhalde.
Videoyu doldurdun mu?
Hı?
Hadi Arif zorlaştır bakalım. Evet arkadaşlar, acaba nasıl olacak?
Tamam.
Çok merak ediyorum.
Evet, başlıyoruz.
Çok. Çok merak ediyorum arkadaşlar nasıl olacak. T N T koyacak mı?
Şimdi de
Bur bura, bu arada arkadaşlar yarınki videomda da kuzenim Arif Erdem gelecek. Acaba nasıl oldu? Bitti mi?
Hayır.
hayır.
Biraz bağır.
Hayır arkadaşlar.
Hayır. Bitmedi. Az sonra daha oyna yapmaya başla başlamadık.
Arkadaşlar hile mi yapsam ne etsem?
Evet, başladık. Yapıyoruz abi.
Arkadaşlar ben dayanamıyorum, hile yapacağım. Yok ya da erkekliğe yakışmaz arkadaşlar bu. Yapmadan çıkacağım. Aslında dur bir dakika.
Yapıyoruz. Az kaldı.
Arkadaşlar buradan yukarı kazabiliriz.
Hızlıca.
Arif. Arkadaşlar Arif Erdem de oyuna girdi. Arif Erdem bir şey diyecek misin? Hayır. Abi, arkadaşlarımıza.
Merhaba arkadaşlarımız.
Bağır. Sesin gelmiyor.
Merhaba arkadaşlarımız.
Şimdi sen de el, sen de Arif'e yardım et. Ya, yardım et.
Abi neredesiniz?
Arkadaşlar ikiye tek oluyor.
Abi neredesiniz? Ben topla evin oradayım.
Birazdan seni alırız yanımıza. Önce şu bitsin, ondan sonra sıra sende olacak. Arkadaşlar birazdan Arif Erdem'i koyacağız içine. Yarın gelecekti ama aksilik bugün geldi. Arkadaşlar çıkıyorum.
Çıkabilirsin abi.
Arkadaşlar çıkıyorum. Üf, ne uzun sürdü ya. Sadece tek blok kırıyoruz. Onu unutmayın.
Merhaba arkadaşlar.
Abi sonunda seni sürprizlerle bekliyoruz.
Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar Arif bile dedi lütfen abone olun.
Bir de kanalı
Bildirimleri açın.
kanala bir de bildirimlere abone olma, olmayı unutmayın.
Abi geldi mi?
Abi.
Ee, yukarı mı kalk?
Arkadaşlar tam diyemedi. Özür dilerim diyemedi diye.
Aferin yeme. Abi seni.
Yemek yiyorlar arkadaşlar bizi. Bi, bizsiz yemek yiyorlar arkadaşlar orada ya. Ne yiyorsunuz lan?
Şey, Alperen Paş geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar içine girdi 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 girdi. Hayır ya. Arfer, ooo, pastalara bak, ziyafete bak.
Abi, abi içine bir gir. Bir gir içine.
Girdi.
Sana şey bekliyordum, pasta yaptığım için olmaz. Az bir kaz. Kaz bir.
Kazdım.
Düştün mü?
Hayır, tam içine düşmedim.
Tamam. Evet, bekle.
Bekle abi. Bak şu Alper'den pasta atıyor.
Alper'den pasta mı? Alper'den pasta mı?
Oh yiyeyim. Arkadaşlar pasta atmışken şunları yiyeyim. Lan bekleyin, beni yiyeceğim. Yiyeceğim yiyeceğim yiyeceğim, bekleyin. Ya ne beklemez insanmışsınız be.
Ne oldu ki?
Yedirmediler bana.
Abi bir şey yapmaya çalışıyor da yapamıyor. Tamam.
Bu ne ya? Ya ben çıkıyorum ya.
Abi çok az kaldı.
İçine düş bari Yusuf sen. Ay ya da Arfer'den. O nedir o?
Abi çok az kaldı. Yaptık ki.
Alper'den aşağıya düştü.
Tamam abi gel. Sonuna vardım haber var.
Arkadaşlar kapatıyorum.
Bir taşı kırdım ben.
Sonra. Abi bu ne? Su dolu içi.
Abi bekle bekle. Beş dakika gelme. Sonu, sonunda mısın bakayım? Al bunu.
Son bir... Aa.
Tamam abi kal orada. Bekle abi.
Üh, pastalara bak.
Gir içeri.
Yi bitmez. Muzlu muzlu.
Abi ben en altına deldim çıkıyorum direkt.
Abi içine bir gir.
<laughs> Dışarıda bastım ya. Yapacağız, yapacağız şey var.
Gir abi içine.
Benim üstümü de kapat. Arfer'demle Arfer'demle ikimiz de tuzak hazırla.
Tamam abi gel. Abi gel.
Arfer'den bekle, sakın çıkma. Gir gir içine.
Abi sen gel.
Abi pasta yiyeceğim mi? Al sana pasta.
Ahmet Ağa içine girdim, üzgünüm.
Al pasta.
Daha pasta geldi.
Al pasta. Ben de benim bir tane. Bir tane daha pasta ben.
Yiyeyim şunları bari. Dur böyle değil de.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ne oldu merak ettim.
Evet arkadaşlar.
Şunlara bir hileci.
Şimdi Alper'den ve abime tuzak hazırlayacağız.
Çıkıyoruz biz. Dayanamayacağız.
Evet arkadaşlar ateş koyduk da. Abimin yanlışla.
Gidiyoruz biz.
Ben çıkıyorum. Çıkarım. Ölürsün ateş var.
Arkadaşlar şu an çok
Arkadaşlar bu arada artık böyle değil de film çekeceğiz. Yani hep böyle olursak film çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Olamaz.
Ateşimizi attık abi. Ateşte. Olamaz.
yanıyorlar.
Yanıyorum.
Yanma.
Şöyle bir şey yapalım.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada size evimizi göstermeyi unuttuk.
Evet.
Arkadaşlar bir de yüzümüzü göstermemizi istiyorsanız beğenip ve kanala abone olmayı unutmayınız. Şimdi Arfer'den çıkabiliyor musun?
Çıktım. Çıktım bile.
Nasıl çıktın?
Çıktım.
Bak tuttum abi.
Neredesin?
Yukarıda.
Bom.
Aa burada abi yukarıda.
Haydi arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yarın da Arif ve Arif Erdem'le görüşeceğiz. Yani aynı yarın Arif ve Arif Erdem'le ay, bunun gibi videolar çekebiliriz. Troll yapabiliriz. Aynı benim dünkü çektiğim video gibi. Hadi arkadaşlar. Ve bay bay.
Abone ve bildirim.